TEİ'nin geleneği devam etti. TUSAŞ Motor Sanayi AŞ kuruluşunun 37. yılında sevincini Eskişehir'de aynı gün doğan bebeklerle paylaşıp ailelere hediyeler verdi.
Kuruluşunun ardından geçen 37 senede tüm faaliyet alanlarındaki başarılı çalışmalarıyla Türkiye'nin havacılık motorlarındaki lider şirketi TEİ, gelenekselleştirdiği üzere doğum günü olan 25 Ocak'ta sevincini Eskişehir'de aynı gün hayata gözlerini açan bebeklerle paylaşarak ailelerine hediyeler verdi. Türk Kızılayı Eskişehir Şubesi'ne yapılan bağışla hazırlanan sevgi bohçaları, Eskişehir Şehir Hastanesi ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde doğum yapan annelere hediye edildi. Günün anısına bir açıklama yapan TEİ Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, geride bıraktığımız 37 yılda özellikle özgün motor projelerimizle beraber elde ettiğimiz başarılarımızın arkasındaki büyük katkıları için tüm değerli çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Gücün kaynağı olan TEİ ailesiyle birlikte nice başarılar temenni ediyorum ifadelerinde bulundu.